Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten. Ben Hüseyin Köse. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Çok yoğunluktan dolayı bayağıdır video atamıyordum. Video isteğinde bulunan arkadaşlar oldu. Uzun bir süre oldu. Kusura bakmayın. Kış ayında çok da müsait olamadık video çekimler için. Ağılda zaten karanlık oluyor. Çok net olmuyor.
Oğlum sen ne demek daha oraya gel.
Bana da o sebepten dolayı çok çekim yapamadık ve çok yoğunluktan dolayı gece nöbetler, kuzu doğum ayı olduğu için koçu erken bıraktık. Koçu hiç ayırmadık. O yüzden doğumlar erken oldu. Geceleyin hep nöbet tuttuğumuz için doğumlardan dolayı gündüz de hani ne derler, dinlenmek için ayırıyorduk.
Ya burayı sökmek istemiyorum. Oğlum burayı söker atarım da.
İşte yemlemeydi, doğumdu, yem hazırlamaydı.
Balımız olur, aslanımız olur. Kızım resim çekeceğim.
Vakit bulamıyorduk. Çok şükür bahar ayı geldi. Yavaş yavaş zaman buluyoruz. Yani yine çok yoğunuz. Bir yandan ekim yapıyoruz, bir yandan tarla sürüyoruz, bir yandan işte koyunları otlatıyoruz, yemliyoruz. Kuzuların emiştirmesi, kuzuyu almayan koyunlar var. İşte onları tutuyoruz, kuzuları emziriyoruz. İşte doymayanlar var, onları biberonla besliyoruz. Yani bayağı bir yoğunuz yani. Bugün de biraz fırsat oldu. Hem koyunları çıkarttık hem çekim yaptık. Ağıldan kuzuları da çektik. Çok şükür yine bereketli bir sene geçiriyoruz. Kuzularımızdan dolayı. Kuzularımız bayağı bir güzel. İkizlik oranımız da iyi. Arkadaşlar, durum bu şekilde. Bugün birazcık ektemadan bahsedeceğim. Kuzularımızda ekleme oldu. Ekleme iğnesi vurduk. 3 sefer 4 sefer. Ama bir türlü sonunu getiremedik. Ektimalar devam ediyor. O kadar da dezenfekte yaptık. Yeldif vurduk. Ademe vurduk kuzulara. Aşı programına devam ediyoruz. Kuzulara kesinlikle yeldif yapın. Yeldifsiz olmuyor. Bakosol jel kesinlikle yapın. Bakosol jel olmadan da olmuyor. Hani kuzunun içtiği süt içinde peynirlememesi için. Bunu yapamıyorsanız arpa verin. Diri arpa. O diri arpa sütü içeride deldiği için hani peynirleşme olmuyor içinde. O da kuzuyu rahatlatıyor. Bu şekilde devam ediyoruz işte. Aşı programımıza uyarak.
Kuzuları da bıraktık bugün. Hava güzeldi, güneşliydi. Alıştırıyoruz. Görüyorsunuz zaten kuzuların hallerinden, hareketlerinden, kondisyonlarından, bakımlarından. Yem fiyatları uçtu bu arada. Yetkililere sesleniyoruz. Yem olaylarımız ne olacak? Bunun sonu nereye kadar gidecek? Mazot aldı başını gitti. Çiftçiye ne zaman destek olacaksınız tam manasıyla? Hani bu kadar teşvik ediyorsunuz, ediyorsunuz, ediyorsunuz. Hani yapın, edin, edin ama tamam yapalım edelim de kazanmayınca ne olacak? Çalış çalış hep başkalarına, çalış çalış hep başkalarına olmuyor işte. Bu yüzden yani bize de bir destek olun artık. Özellikle yem olayları belimizi büküyor. Yani kışın yedirdiğimiz yem ortalama günde 2000 lira, 2000 lira, 2000 lira hep yedirdik. Nereye kadar yedirdik? Hep giden cepten gitti. Bu sene kuzu fiyatları nasıl gidecek? Nasıl olacak? Kuzu fiyatları istediğimiz gibi olmazsa yine cepten yedirmiş olacağız.
Şu suyun şuradan azıcık öteye al. Ama yok.
Yani vatandaşın hali bu. Durumu bu. Durum bu. İnşallah umduğumuz gibi olur. Olmazsa 3 dönüm bostan yan gel yat Osman. Yine mazota yeme çalışmış olacağız. Neyse, bunlarla moralimizi bozmayalım. Moralimizi yüksek tutalım. İnşallah her şey güzel olur. Dilediğimiz gibi olur. Her şey gönlümüzce olur. Evet sayın takipçilerim, videoyu özellikle isteyen arkadaşlar, sizler nasılsınız? Tekrardan kusura bakmayın, uzun bir ara verdiğim için, sizlerle beraber olamadığım için hepinizden ayrı ayrı özür diliyorum. İnşallah bundan sonra hep beraber olacağız. Bundan sonra sizi videosuz bırakmayacağım. Özellikle bu ortamı özleyen insanlara. Hani yurt dışında da şeylerimiz var, takipçilerimiz yurt içinden de, şehir hayatından bıkmış olanlar da var. Yani bir nebze de olsa sizin hani hasretinizi buradan gidermeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra da devamlı videolarımız gelecek. Sabırla takip edin. Takipçilerim, hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Güzel yorumda bulunan insanlar var. Size de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ya aslında şimdi videolar ara verince de böyle konuya tam biraz uzak kaldığım için tam da konulara nereden başlasam, nereden anlatsam bilemiyorum. Bu sebepten dolayı tam da anlatım yapamazsam, yani konuyu toparlayamıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu sene koçlu kuzular çok. Kangal kuzular hepsi leblebi gibi. Lekesiz.
Maşallah kuzdaki kafaya salasına bak.
Yani koç, geçen seneki aldığımız koçlar çok iyi verim yaptı.
Bak. Bunlar erkekler.
Poyraz'la Paşa leblebi gibi kuzular döküyor. Göbekleri çok iyi çıktı. Verdiğimiz paralara değdi. Poyraz koçumuz zaten bir numaramız.
Benim Sümbül ne oldu lan sen buradan?
Poyraz'a yani bir kelepir fiyatını aldık ama Poyraz'ı. Ama harika şeyleri çıkıyor.
Kuzunun kimisini bakmıyor. Şu anda bıçağı ver.
Kuzuları çıkıyor. Orijinal kangal kuzuları çıkıyor.
Yastık gibiler.
Paşa'ya da yine kuzuyken almıştık. Fiyatını da söylemeyecektim ama söyleyeyim.
O kadar yiyorsun yiyorsun ona da hala lastik gibi sünüyorsun.
Kurdoğlu'ndan aldık. Kurdoğlu'ndan Turan Saraç'tan aldık.
Derdin ne?
O da ne derler?
Kuzu yemledim de böyle yemleyecekler bak.
İlk salımı olmasına rağmen, daha genç olmasına rağmen gayet güzel kuzuları verdi.
Olukta dene artacak diyor kuzunun.
Kuzular da harika çıkıyor. Ya bu sene koçluk kuzumuz çok. Koçluk isteyenler şimdiden rezerve yapabilir.
Gel gitme gel!
Böyle. Amcam çok yakınıyor. Biraz onu tek bıraktık. Amcam çok yakınıyor. Tek bıraktık onu. Bir ara İstanbul'a gelmek zorunda kaldım. İstanbul'a geldiğim için de amcam orada tek kaldı. Şimdi bütün işlerle uğraşıyor. Bir ara İstanbul'da olacağım. İstanbul'da olduğum için de videoları, çekimleri amcam yapacak. Ona da buradan şimdiden kolaylıklar diliyorum. En kısa sürede amcamla da çekim yapacağız beraber. Amcamı tanıtacağım size. Ailenin fertlerini tanıtacağım. Böyle genel olarak özet geçiyorum. Videolarda hani çok çekim yapmadığımız için dediğim gibi koçluk kuzu isteyenlere şimdiden Poyraz serisi, Paşa serisi, Polat serisi, Kamaç serisi. Burada 4 tane koçumuz var. Üründe yani kelepirlerde kuzuları var.
Gel hayır!
Dişi kuzu satışımız yok. Şimdi onu da belirtelim. Dişi kuzu sormayın arkadaşlar. Onu soranlar da oluyor. Dişi kuzularımız da koçluk seçeceğiz.
Vereceğiz. Böyle hani çok da abartmıyoruz fiyatları. Herkesin de hani kesesine göre mevcuttur. Adaklık isteyenler, onlara da yardımcı oluruz. Bilginiz olsun. Vekalet alarak hani şehirlere gönderebiliriz, yakın yerlere gönderebiliriz. Sivas Merkez Beştepe köyündeyiz. Bu arada ikametgah ediyoruz. Yakın bölgelere sevkiyat yapabiliriz, kesim yapabiliriz. Uzak olanlarla da ne yapabiliriz? Vekalet yaparız. Kesim yaparız, dağıtım yaparız, videolarız, göndeririz. Bu şekilde hizmetimiz var. Bu şekilde yaptık, yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bu şekilde. TikTok'ta da hesabımız var. TikTok'ta da Kangal Koyunu TV58 olarak yine aynı YouTube kanalı ismiyle şey yapıyoruz.
Gel hayır.
Ne derler? Hizmet veriyoruz. Google hesabımızda da sipariş verebilirsiniz. Google hesabımız da var.
Bak bak bak.
Google hesabından da kilo bazlı Garipçeli Tarım olarak girersiniz. Konumu direkt olarak görebilirsiniz. Instagram hesabımızı da yakında oluşturacağız. Yine işletme olarak. Orada da amcamın oğlu kuzenim Ferhat Köse ilgilenecek orayla da. Şimdi ben TikTok ve YouTube'dan yaptığım için çekimleri her tarafa da yetişemiyorum tam olarak. Yani daha doğrusu çekimlere fırsat bulamıyorum. Yetişirim de. Ferhat Köse de Instagram hesabımızı yönetecek arkadaşlar. Bu arada kangal köpeklerimiz de var. Kangal köpeğe ihtiyacı olanlara da veriyoruz. Yani tamamıyla bir mini çiftliğimiz var.
Suya inecekseniz orası sakat.
Allah herkese versin.
İner daha çıkamazsınız.
Yani bu işle uğraşmak isteyen herkese Rabbim nasip etsin.
İleri fırlanın.
Bize nasip etti. Allah olmayanlara da nasip etsin. Bu arada kendimden biraz bahsedeyim. 32 yaşındayım, evliyim, iki çocuk babasıyım. Amcamla birlikte yapıyoruz. Amcam da yaklaşık 40 yaşında. O da evli. 3 çocuğu var. Yengemiz var. En büyük destekçimiz. Yani köyde amcamın kahrını bir o çekiyor. Bir de koyunların kahrını o çekiyor. Yani köydeki annemiz, yengemiz. Allah başımızdan eksik etmesin. Biraz rahatsız bu aralar. Ona da buradan saygılarımı iletiyorum.
Evet de varsamış.
Allah acil şifalar versin. Ya Şafi sıfatıyla. Bütün anlatacaklarım bunlar. Yorumlarda önerilerinizi bekliyoruz. Önerilerinizi, köpek videosu istiyorsanız köpek, koyun istiyorsanız koyun, kuzu istiyorsanız koyun.
Gel lan. Ne diyorum?
Tamamıyla İsteklere göre çekim yapabiliriz. Yani sizin hayallerinizi, özlemlerinizi gidermek adına söyleyeceklerim bu kadar. Herkese şimdiden güzel, mutlu, huzurlu bir yaz dönemi diliyorum. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Emek zayi vermesin. Herkesin, Rabbim herkesin emeğinin karşılığını versin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah güzel bayramlara ulaştırsın. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, sevdiklerinizle. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Yani siz varsanız burada varız, siz yoksanız da yokuz. Amacımız burada tamamıyla şey değil, ne derler, kazanç peşinde koşmuyoruz YouTube üzerinden. Sadece bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Veya da nasıl bir hizmet verebiliriz? Hani hizmetlerden haberi olmayanlar, verdiğimiz hizmetten onlara hizmet etmek adına yapıyoruz. Bir de bilgilerimizi paylaşıp bu işe yeni başlayan veya da başlamış olanlar, başlayacak olanlara yardım amaçlıdır. Yorumlardan her türlü aşı programıyla alakalı destek veririz. Telefon numaram da var orada. Oradan da ulaşabilirsiniz. Oradan da bilgi verebiliriz. Hani bilemediğiniz veya da aşı programlarıyla alakalı, hastalıklarla alakalı her türlü yardım elimizden geldiğince sağlarız. Bilgilerden kesinlikle kaçmayız. Bildiğimiz her şeyi size anlatırız. Siz de biliyorsanız sizden de yardım alırız. Sonuçta ben biliyorum diye bir şey yok. Bilgi paylaştıkça güzel, paylaştıkça çoğalıyor. Yani tecrübelerimizden karşılıklı olarak faydalanabiliriz.
Kışın ne kadar toprak pislettiyse ırmak evleri kıpkırmızı toprak duruyor hala.
Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Paylaşıp beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.